Sayın Coşkun Yıldırım telefon hattımızda, tabit Genel Müdürü. Sayın Coşkun Yıldırım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Asiye Hanım. Ee, bu güzel programı yaptığınız, bu güzel konuyu verdiğiniz için, gündeme taşıdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi sabahlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Siz de katıldığınız için ve e, görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz. E, şimdi özellikle Sayın Akın'la geneli konuştuk. iki bin on dört yılı aile çiftçiliği yılı dedik. Biz farklı bir başlık, biraz daha detaya indirgedik. Önce oradan başlamak isterim. Hayvancılık ekseninde bakalım diye düşündük konuyu belirlerken arkadaşlarla. Neden hayvancılık ekseninde aile çiftçiliği? Çünkü hayvancılık dört mevsim köyde kalmanızı gerektiriyor. Dolayısıyla e, topraktaki varlığınızı zaman kısıtı olmaksızın sürekli hale getiriyor, öyle değil mi? Dolayısıyla bu noktadan öncelikle bakalım, sonra da detaylara doğru ilerleyelim isteriz.
E, evet, e, çok doğru bir yönden yaklaşmış e, arkadaşlarımız, editör arkadaşlarımız. Tebrik ederim hepinizi.
Evet. Teşekkürler.
E, şöyle ki ben biraz daha e, geriye alayım.
Evet.
E, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa Birliği'nde yüzde doksan altı ve yüzde doksan sekizdir aile işletmeleri büyüklükleri.
Evet. Evet.
Yani tarım işletmelerinin yüzde doksan altısı Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa Birliği'nde de yüzde doksan sekizi aile işletmesidir.
Aile işletmesi. Evet.
Ancak e, Dünya Bankası, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bize bugüne kadar empoze ettiği, yani e, F A O bu e, aile çiftçiliğini gündeme taşımadan önce empoze ettiği e, şey büyük iş, işletme büyüklükleriydi. Hep ölçek ekonomisiydi.
Evet. Evet.
Ee, ölçek ekonomisi doğrudur, karlılık için, verimlilik için gereklidir. Ee, ancak bir bakıyoruz ki e, büyük işletmeler sağlıklı üretim yapamıyorlar. Daha doğrusu krizlerden çok fazla etkileniyorlar ve e, iş gücü bulmakta zorluk çekiyorlar.
Etkileniyorlar. Evet.
İşte bu noktadan e, ele aldığımızda küçük aile işletmelerinin hayvancılıkla ön plana çıkması, sürekli gelir elde etmesi, köyden kente geç, göçün engellenmesi, kent çeperinde oluşacak e, büyük kaotik ortamlardan kurtulmamızı da sağlıyor.
Evet. Evet.
Kentlerin e, büyük yüklerini de azaltıyor.
Evet.
Ancak biz köydeki insanların karlılığı açısından bakmamız lazım konuya.
Evet.
E, bu da e, acaba hayvancılık işletmeleri e, köyde yaşayan küçük işletmeler kar edebiliyorlar mı?
Evet.
Hayatlarından memnunlar mı? Biraz o taraftan bakmamız lazım diye düşünüyorum Asiye Hanım.
Kesinlikle mutlaka o tarafından bakmamız gerekiyor. Bir de Bir başka başlık daha açalım aslında, daha sağlıklı olacaktır. Karlılık açısından evet bakalım, çünkü programlarımıza gelen tüm e, telefonlarda, taleplerde karlılığa, karlılık noktasında serzenişler var. Girdi maliyetleri yüksek, ürün maliyeti e, düşük, üründen elde ettiğimiz kar düşük. Dolayısıyla sürdüremiyoruz diyorlar. Bu bir boyut. Diğer bir başlık yine açmak istediğim önemli noktalardan biri, siz şehre göçe sosyolojik yönüne dikkat çektiniz. Bunun önlenmesi için sadece karlılık değil, köydeki sosyal hayata ilişkin sosyal projelerin de olması gerekiyor, öyle değil mi?
Kesinlikle benim e, köyden kente göçe dikkat çekmemin nedeni şu.
Evet, evet,
Şimdi e, Tarım Bakanlığı desteklemeleri yaparken dünya et ve süt fiyatları üzerinden e, mihenkler alıyor.
evet,
Dünya ve et ve süt fiyatlarını gösteriyor.
evet,
Daha önceki yayınlarınızda da izlemiştim.
evet,
Dünyada otlaklarda otlayan e, ineklerden elde edilen süt fiyatlarıyla, et fiyatlarıyla e, ülkemizde e, ahırlarımızda beslediğimiz ve sanayi yemi kullandığımız, çoğunlukla sanayi yemi kullandığımız üretimlerimiz aynı değildir.
evet, evet,
Burada destekleri yaparken kent, e, köyden kente göçün yükünün, de, yükünün desteğinin de çiftçilere aktarılması gerekiyor.
kesinlikle.
Yani burada belediyelere, valiliklere de iş düşüyor.
Çok önemli bir nokta. Evet.
Evet, ben e, konu...
E, çünkü kentlerdeki problemin maliyeti hem maddi olarak hem de manevi olarak, sosyolojik olarak çok daha fazla.
Evet. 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 İşte burada e, burada idarecilerimizin buradaki yükü de hesaba katarak e, çiftçilerimize destek vermesini öneriyorum.
Evet. Evet.
E, bir de tabii burada sadece destekle olmaz.
Evet.
Müsaade ederseniz başka bir konuya da girmek istiyorum.
Buyurunuz, buyurunuz.
E, karlılık ve verimlilik anlamında çiftçilerimiz e, acaba belki de moralsizlikten, belki de yeterli kar edememekten hesap kitabı bırakmış durumdalar.
Evet.
Yani kar ediyor muyuz, etmiyor muyuz, nasıl kar edebiliriz, bunu daha, daha iyi nasıl yapabiliriz, bu üretimi nasıl daha iyi gerçekleştirebiliriz diye düşünceyi bırakmış durumdalar.
Evet.
Ben bunu gözlemliyorum. E, acizane. Birçok çiftçi arkadaşımız bana kızabilir.
Evet.
Efendim kar etmiyoruz ki zaten neyin hesabını yapacağız diyebilir. Doğru. Ama buzağı kayıplarını dikkate almayan, kızgınlık hayvancılıkta kızgınlık takibini yapmayan, önleyici hekimlik yapmayarak büyük veterinerlik maliyetlerine katlanan bir çiftçinin kar edebilmesi çok mümkün görünmüyor Sayın Asiye Hanım.
Evet. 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 Evet.
Yani e, burada şöyle bir şey var.
Evet.
Biz çiftçilerimiz olarak yeterli bilince de erişmemiz lazım.
Evet.
Öncelikle yaptığımız işin İşi doğru yapmamız lazım.
Öz eleştiri de yapmak gerekiyor dolayısıyla.
Eğer bir ev yaptık,
Çiftçilerimizin de öz eleştiri yapması gerekiyor.
kesinlikle.
Evet, ulusal politikalara bakalım, oradaki problemleri konuşalım, o noktaya çözüm önerisi de sunalım ama öz eleştiri de yapılması gerekiyor sizin tespitinize göre.
Bu, evet, ben e, biraz bu tarafından bakmak istiyorum.
Evet. Evet.
Örneğin e, bir hayvancılık, küçük bir hayvancılık işletmesinde konuşurken buzağı kayıplarınızı önlemek için doğumdan sonra buzağı annesinden ayırmanız, daha steril bir ortama getirmeniz gerekir dediğimizde, aa, on, ona çok maliyet gider diyen çiftçimiz o buzağı öldüğü zaman sürüsünün e, sürüsünde karşılaştığı maliyeti, o buzağının maliyetini hiç hesaba katmıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu mesela çok önemli bir faktör.
Kesinlikle.
Veya hastalanmadan küçük bir aşı yaptırarak çözebileceği bir problemi e, hayvan daha sonra hastalandığında büyük veterinerlik maliyetleriyle hayvanını e, iyileştirmeye çalışıyor ya da doğrudan kesime göndererek çok büyük maliyetlere katlanabiliyor.
Evet. Evet.
Çiftçiliği, çiftçilerimiz mutlaka iş olarak benimsemeli ve bu iş nasıl daha düzgün yapılır diyerek şapkalarını önüne koyarak düşünmeli. Benim önerim bu ee, ve ben diyorum ki devletimiz de sadece tarımsal politikalar tarafından bakmamalı desteklemelere, şehir ve kırsal alan arasındaki e, sosyolojik problemleri de değerlendirerek şehirdeki yüklerden karşıladığı e, maliyetleri e, çiftçilerimize aktararak çok daha büyük desteklerde bulunabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Kesinlikle çok önemli noktalara işaret ettiniz. Ee, bir başka boyutunu daha konuşalım isterim. Özellikle sürdürülebilirlik noktasında, tarımsal faaliyetin sürdürülebilirliği noktasında, e, Sayın Akın'la da konuşmuştuk. Gıda güvenliği noktasında ve doğal kaynakların korunup gelecek nesillere daha sağlıklı aktarılması noktasında da aile işletmeleri, aile çiftçiliği önemli bir yer tutuyor.
Evet.
Çünkü evet, ölçek ekonomisini konuşuyoruz. Siz çok güzel işaret ettiniz. Yıllarca da bize ölçek ekonomisi empoze edildi. Fakat ölçek ekonomisinde salt ticari bir kaygı var. Verimliyse, karlıysa devam ederim, değilse daha karlı bir alan bulup oraya geçebilirim.
Aynen.
Tamamen ticari, profesyonel bir yaklaşım. Ama aile çiftçiliğinde, aile işletmesinde böyle bir tablo yok. Meslek çiftçilik, yaşam alanı köy. Dolayısıyla bunu en iyi şekilde sürdürülebilir bir e, tabloda devam ettiriyorlar. Hayatlarını buna göre idame ettiriyorlar. Dolayısıyla bu bakış açısıyla neler söylersiniz birkaç cümleyle?
Ee, Tabii ki insanlar e, yaşam alanlarını daha e, ferah tutacaklardır.
Evet.
E, daha e, ucuza mal edeceklerdir. Kendi e, imkanlarından sularını kirletmeyeceklerdir.
Evet.
Çünkü oradan hayvanları daha sonra e, su e, alacaklar. Hayvanlarını sulayacaklar. E, otlaklarını kirletmeyeceklerdir. Çünkü otlaklarını daha sonra hayvanları kullanacaktır.
Evet.
E, büyük işletmeler için e, böyle bir öngörüyü, e, daha doğrusu öngörüsüzlüğü söylemek istemiyorum ama işletmelerin, büyük işletmelerin de varlığı gerekiyor.
Evet. Mutlaka, mutlaka.
Ancak küçük işletmeler çok daha önemli.
Evet.
Bir e, şurada bir saptama yapmak istiyorum. Ölçek ekonomisinde e, bunun e, aile işletmelerinin kooperatifleşmeyle bir araya gelebilmesi mümkün.
Evet.
Bizim ülkemizde çok güzel kooperatifleşme örnekleri olmasına rağmen maalesef iyi niyetlerle kurulmuş, sonrasında da doğru yönetilemeyen e, kooperatifler örnek gösterilerek kooperatifleşmenin önü tıkanmaktadır.
Evet. Evet. Evet.
Bugün bir Tire Süt Kooperatifi, bir Örkop, bir e, çeşitli birlikler, ismi aklıma gelmeyen çeşitli birliklerde çok güzel süt birliklerimiz, damızlık birliklerimiz şu anda kooperatifleşmenin farklı farklı güzel örneklerini yapmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Ee, birlik, birlikte hareket etmenin çok güzel örneklerini yapmaya çalışıyorlar. İşte bunları hayvancılıkta da verebiliriz, bitkisel üretimde de verebiliriz, meyvecilikte de verebiliriz bu örnekleri.
Evet. Evet.
Kooperatifleşmenin maalesef temcit pilavı gibi, halk arasındaki deyimiyle temcit pilavı gibi kooperatifleşmenin kötü örnekleri önümüze getiriliyor. Ya bizim biz burada bir kooperatif kurduk da yürütemedik de işte başkan parayı aldı kaçtı da borçlar da üzerimize kaldı da gibi devam ederken orada bir e, yurt dışındaki kooperatiflerin bile gıptayla baktığı bir Tire Süt Kooperatifi kimsenin e, gözüne gelmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Kimse bu kooperatife bakmıyor. Halbuki rol model olarak onlarca, yüzlerce kooperatifi ön plana çıkartabiliriz ve böylece ölçek ekonomisinden insanların e, karlı olarak faydalanmasını sağlayabiliriz.
Evet.
Ucuz yem maliyetleri, ucuz mazot maliyetlerini kooperatifleşmeyle sağlayabiliriz ki e, bunun en iyi örneklerinden örneklerini de siz de televizyonda görüyorum ben, izliyorum programınızı.
Evet. Sağlanabilir. Evet, evet, evet.
E, ve bu programda bu e, kooperatiflere örnek veriyorsunuz zaten. Bunları izleyebilir çiftçile, çiftçilerimiz.
Çünkü iyi örnekleri, evet, evet, evet.
E, sürdürülebilir açıda bu yani bana göre. Para kazanırsa sürdürebilir çiftçi.
Evet, evet, kesinlikle. Ölçek ekonomisi adına da yine kooperatifleşme önemli. Biz mümkün olduğunca iyi örnekleri ekrana taşıyoruz, taşımaya da devam edeceğiz. Çünkü ölçek ekonomisinden aile işletmelerinin faydalanabilmesi için de kooperatifleşmenin, yine birliklerin çok önemli etkin rolü var. Özellikle kooperatifleşmeye baktığımızda gelişmiş ülkelerde Ciddi anlamda bu görevi yerine getiriyor. Gelişmiş, tarımda gelişmiş ülkelerin yine kooperatifleşmede çok öncü olduğunu görüyoruz. Hatta e, biliyorsunuz iki bin on iki yılını da kooperatifçilik, kooperatifleşme yılı ilan etmişti Birleşmiş Milletler. Buna dikkat çekmişti. Çünkü e, tarımsal üretimde sürdürülebilirliğin önemli anahtarlarından biri de kooperatifleşme. Bu da çok çok önemli. Sayın Yıldırım, son birkaç mesajınız varsa almak isteriz. Çok önemli noktalara zaten işaret ettiniz.
Evet.
Manşete taşıyacağız.
Teşekkür ederim Asiye Hanım. Ben e, şunu söylemek istiyorum.
Evet.
E, yarattığınız gündemle ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum gerçekten. E, çok güzel gündemler yaratıyorsunuz. E, daha önce yarattığınız e, gübre gündemi, ondan öncesinde yem gündemi gerçekten e, sektörde e, Tarım Türkiye yepyeni bir nefes verdi.
Teşekkürler. Yem. Evet.
Umarım e, çiftçilerimiz, sektörün e, diğer tarafları olan üretici birlikleri, e, sektör temsilcileri, bakanlığımızın yöneticileri, herkes bu e, bilgilendirme çalışmasından faydalanır ve katkı sağlar. En önemlisi katkı sağlamaları.
Katkı sağlamak. Kesinlikle.
E, umuyorum ve diliyorum ki her şey çok güzel olacak. Ben de izlemeye devam ediyorum. Teşekkür ediyorum yayın.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun Sayın Yıldırım.